Herkese yeniden merhaba. Merve Hoca'nın kanalına hoş geldiniz. Hız Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Test on dokuza geldik. Bugün bambaşka bir konuyla başlayacağız. Sindirim konusuna geçtik arkadaşlar. İlk on dokuz testimizde A T P, fotosentez, kemosentez ve bunların kıyaslamasıyla alakalı testler çözmüştük, sorular çözmüştük. Şimdi daha güncel, bence daha keyifli olan bir konuya geçiyoruz. Sindirim konusuna giriş yapacağız. Temel sorularla şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Aşağıda fotoğrafları verilen canlılardan hangisinin midesi dört bölmelidir? Midesi dört bölmeli olan canlılar geviş getiren otçul memelilerdir arkadaşlar. Burada bunu B şıkkında görüyorum. İnek koymuşlar. İneğimiz geviş getiren dört bölmeli mideye sahip otçul bir memelidir. İkinci soruya baktım. Bir kuş resmi görüyorum. Görselde kuşların sindirim kanalı gösterilmiştir. Kuşların sindirim kanalında bulunan yukarıdaki yapılar ile ilgili seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi hatalıdır diye soruyor. Kursak besinlerin geçici olarak depo edildiği yerdir. Doğru bir bilgi. Taşlık ve midede besinlerin mekanik sindirimi yapılır. Mekanik sindirim ne demek arkadaşlar? Enzim olmaksızın öncelikle besinlerin küçük parçalara ayrılması demek. Ee, ağızda kesici ve öğütücü dişler bulunur dedi. Yanlışı buldum. Kuşlarda diş yapısı bulunmaz. Gaga mevcuttur arkadaşlar. Ceyhan yanlış burada. Sonraki soruma bakıyoruz. Hayvan hücrelerinde sindirim enzimlerinin bulunduğu organel hangisidir? Lizozom organelidir. Hücre içi sindirim yapan organeldir arkadaşlar. İçerisinde sindirim enzimleri bulunmaktadır. Besinlerin alınıp işlenmesi sürecinde gerçekleşen yeme, sindirme, emilim, atıkların uzaklaştırılması olaylarının gerçekleşme sırasını söyleyin demiş ama sırayla vermiş kendisi de zaten. Arkadaşlar önce ben besini ağzımla alıyorum, holozoik besleniyorum, yiyorum değil mi? Öncelikle yeme aşaması, sonra sindirim kanalıma gidecek, sindirim kanallarında işlemlerden geçecek. İkinci işlem sindirme işlemi olacak. Sindirme işleminin sonucunda arkadaşlar en küçük parçalarına kadar ayrılması gerekiyor. En küçük parçalara ayrıldıktan sonra kana geçmesi için emilim gerçekleşir. Emilimin sonunda da artık o kalan atık maddeler dışarıya iletilecek. Burada da tam bir sırayla yazmış zaten. Yeme, sindirme, emilim, atıkların uzaklaştırılması bir, iki, üç, dört şeklinde sıralanacaktı. Geviş getiren otçul memelilerin midesi dört bölmelidir. Aşağıdaki görselde geviş getiren bir canlının midesine ait bölmeler numaralandırılarak verilmiştir. Bu dört bölmeyi isimleriyle ve görseldeki yerleriyle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlk başta besinler geçici olarak depolanacağı bir numarayla gösterilen işkembe ya da iki numarayla gösterilen börkenek kısmına gidecek arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir numaralı kısım şurada yazmışlar işkembe, iki numaralı kısım börkenek olacak. İşkembe, börkenek bir yerde gördüm. Direkt B şıkkında gördük zaten.
Ondan sonra arkadaşlar üç numarayla gösterilen kırk bayır, en sonda şirden, bağırsakla bağlantısı olan şirden bölümünden devam edecek. Arkadaşlar bu dört bölümü bilmemiz lazım. Şöyle yazdığım yerleri bir daha silip bir daha göstermek istiyorum. Evet. Bakınız. Bir numarayla gösterilen bölüm, şurada bir numarayla gösterilen bölüm işkembe, besinlerin geçici olarak depolandığı yerdir. Keza iki numarada aynı şekilde börkenek, buralarda besin geçici olarak depolanır. Sonra geviş getiriliyor. Bes, hayvan besini tekrar ağzına getirip tekrar öğütüp tekrar yutuyor. Bu işlemi defalarca tekrarlıyor arkadaşlar. En son iki numaradan sonra üç numaraya kırk bayır bölgesine geçecek ve besin burada suyundan arındırılacak arkadaşlar. Su emilimi yapılacak. Ondan sonra da şirden bölümüne geçecek. Şirden de zaten bağırsakla bağlantılı artık, yani son çıkışa doğru gidiyor. Son bölüm midenin dördüncü bölümü bağırsağa bağlanacak. Bu sıralamayla bileceğiz. İşkembe, börkenek, kırk bayır, şirden şeklinde. Bu konuda size nasip oldu. Yıllardır anlatmıyoruz. Müfredatta yoktu. Böyle e, geviş getiren memelilerin dört bölmeli midesinden bahsetmiyorduk. Güzel de olmuş. Bence eğlenceli de bir konu. Eminim siz de çok beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar yeni bu konu nasip oldu bize de. B şıkkı olacak. Bu sıralamayla lütfen bilelim. M E P kitabında var zaten. Müfredatta var şu an. Kitabınızda güncellenmiş haliyle mevcut. Kısımlarını bilmemiz lazım arkadaşlar. Peki ne yapılıyor burada? İşte işkembede, börkenekte burada mikroorganizmalar var. Selülozu sindirecek selülaz enzimini salgılıyor bu mikroorganizmalar. O yüzden burada bu otların bu çok biraz işlemlere tabi tutuluyor. Selülozu sindirmek de kolay değil. Buradaki enzimlerle sindirilmesi gerekiyor. Defalarca geviş getiriyor, ağzında öğütüyor falan. Böyle birkaç aşamadan geçmesi gerekiyor sindirimi zor olduğu için. Dört bölmeli mideye sahipler o yüzden. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen yapılardan hangisi geviş getiren bir canlının midesine ait değildir? Az önce söylemiştik. İşkembe, şirden, kırkbayır, börkenek bunlar mideye ait elemanlardır, yapılardır. Pankreas başlı başına başka bir organ, mideye ait değil arkadaşlar. Sonraki sorum, aşağıda sindirim sürecinde gerçekleşen iki olay verilmiştir. Olayları bir sıralayalım, ne olduğuna bakalım. Çiğneme ve öğütme gibi olaylarla besinlerin daha küçük parçalara ayrılması fiziksel sindirimdir. Mekanik sindirim denir arkadaşlar. Büyük moleküllerin su ve enzim yardımıyla yapı birimlerine ayrılarak hücreler tarafından kullanılabilir hale getirilmesi, en küçük parçasına ayrılması. Arkadaşlar enzimi zaten görüyorsanız direkt burada kimyasal sindirim yazacaksınız. Birisine mekanik dedik, ötekine kimyasal dedik. D şıkkında gördüm cevabı. Evet.
İnsan bağırsağında gerçekleşen bir sindirim çeşidine ait görsel aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar bağırsak hücrelerini görüyorum. Sindirim boşluğuna sindirim enzimleri dökülüyor ve sindirilmesi gereken besinlerin de bu boşlukta olduğunu görüyorum. Şöyle düşünün, hücreden hücre dışı ortama sindirim enzimleri bırakılır. Oradaki maddeler bu enzimlerle sindirilir. Sonra monomerlerine ayrıldıktan sonra tekrar hücre içi ortama emilir, geri çekilir arkadaşlar. Verilen sindirim çeşidiyle ilgili hücre dışında gerçekleşmektedir. Evet, orada bo- kanalda boşlukta gerçekleşiyor arkadaşlar. Sindirim kanalı boşluğu diyoruz. Sindirim enzimleri bağırsak boşluğuna salgılanmıştır. Evet, şekilde şemadan da görüyoruz. Amaç büyük besinleri hücre zarından geçebilecek kadar küçük hale getirmektir. Monomerlerine ayırmaktır, küçültmektir. Evet, zaten amacı da budur. Üçü de doğru arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Bir akyuvar hücresinin bakteriyi alıp hücre içinde sindirmesi sırasında gerçekleşen olayları şematize etmişler. Görselde verilen olaylar aşağıdakilerden hangisi gibi gerçekleşmemiştir? Yalancı ayakla cep oluşturma. Evet arkadaşlar, bakınız şöyle içeriye doğru bir cep oluşuyor şu bölgede. Yalancı ayaklarla bakterinin etrafı sarılır. Bakteri içeriye alınacak arkadaşlar. Sonra etrafında bir koful oluşturulacak. Yalancı ayakla cep oluşturmak, evet. Bakteriyi besin kofuluna almak, evet. Besin kofulu ile lizozom organelinin birleşmesi sonucu sindirim kofulunun oluşması, evet. Bakteri içeride sindirilecek. En son atık maddeler de dışarıya tekrar tahliye edilecek. Sindirim sonucu oluşan atıkların hücre dışına atılması, bakterinin akyuvar hücresini mekanik sindirime uğratması. Zaten bakarsanız burada bakteri bakteri akyuvar hücresini sindirmiyor. Akyuvar hücresi bakteriyi içine alıyor ve sindiriyor arkadaşlar. Zaten burada bir terslik var cümlede gördüğünüz gibi. Cevabımız E şıkkı. Son soruma geldim. Azra hazırladığı hatırlatma kağıdında K ve L özelliğine göre bazı hayvanları iki gruba ayırmıştır. Azra'nın gruplandırmada kullandığı K ve L özellikleri hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi K özelliğine bir bakalım. İnsan, aslan, at gördüm. İkinci grupta inek, koyun, geyik gördüm. İnsan, aslan ve at için midesi tek bölmeliler geldi benim direkt aklıma. Şimdi yorum yapıyoruz. Şıklardan bakacağız. Ama ikinci gruba baktım. İnek, koyun, geyik, bunlar da midesi dört bölmeli olanlar diye düşündüm. L özelliği tarafına baktık. Tavşan, eşek, katır, keçi, sığır, antilop. Burada da belki geviş getirenler, getirmeyenler gibi bir gruplandırma olabilir. Bakalım arkadaşlar şöyle bir şıklara. Söylediğim şeyi zaten direkt D şıkkında gördük. Midesi tek bölmeli olanlar ve dört bölmeli olanlar, geviş getirmeyenler ve geviş getirenler. Evet, iki grubu da doğru şekilde analiz etmiş. Cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Böyle sorularda biraz şıklardan giderek eleyerek yapacaksınız zaten. Şıklara uygunluğu hangisi en uygun cevapsa onu işaretleyeceğiz. Evet, bu da D şıkkı oldu.
E, testimizin sonuna geldik. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.